Ha?
Hey Mic Mic, hazır mısın?
Ha? Beni hemen aşağı indir.
Bunu sen istedin.
Aa! Aa! Ha? Bu bebek Grizzly değil mi? Peki burada ne işi var? Yanlış adrese teslim edilmiş.
Yola çıkıp Karl'ın bu bebeği
Hayır, hayır. Tek kelime daha etme.
götürmesine yardım etmeliyiz.
Hayır!
Hadi gidelim.
O ahmak Grizzly, leyleklerin onlara getireceği bebeği bekliyor. Birinin bebeği çalarak bana getirmesi gerekiyor. Böylece benimle uğraşılmayacağını öğrenecekler. Çetede kaç kişi var? Bir ayı, bir tavşan,
Acıkan var mı?
Bana bağırmayı kes Mic Mic. Gözlerin pörtler.
bir leylek,
Ne oldu, yetişemedin mi ha?
bir de siyah beyaz tuhaf bir yaratık var.
Ben sihirbaz pandayım. Wow, wow.
Fırtınadan kurtul
Neler oluyor? Olamaz. Hayır, hayır, hayır.
ve maceranın içine dal.
Çığ bize yetişiyor.
Şu andan itibaren birinci sınıfta uçuyorum.
Peşimden gelin.
Bu kabul edilemez.
Macera istediğini sanıyordum.
Büyük Macera 2. Sürpriz Misafir.
Kış gelmiş.
Hayır, hayır, hayır. Yazın hava soğudu, o kadar. Hayır, kış uykusuna yatmanın hiç sırası değil.
Yakında sinemalarda.